Evet, bir haneyi bir günde harap eder, yüz günde yapamaz. Lakin eğer enaniyeti bıraksa,
Ha. Şimdi bu, bu sıraya dikkat et. Enaniyeti bıraksa.
hayrı ve vücudu tevfik,
Bıraksa. Enaniyeti bıraksa.
eğer enaniyeti bıraksa,
Evet. Bırakalım hadi. Enaniyeti nasıl bırakacağız? Enaniyeti bıraksa. Bizim Koçero'nun Bilal'e söylediği gibi meşhur. Bu enaniyetle ilgili bir ders okuyoruz. O da yeni Risale-i Nur okumuş. Yumurta topuk ayakkabıya basmış. Elinde kehribar tesbih. E, ceketi omuzuna atmış. Volta atıyor. Biz orada Risale okuyoruz. O volta atıyor. Ulan baktı ki bu enaniyet çok kötü bir şey ya. <laughs> Şimdi dinliyor ya. Geldi Bilal'ın kafasına dikildi. Ulan Bilal, bende enaniyet var mı dedi. Bilal, <laughs> Bilal evet evet dese yumruğu yiyecek. Estağfurullah abi, sende enaniyet olur. <laughs> Enaniyeti bıraksa. Ne güzel söylüyor üstad, ne kadar kolay değil mi? Enaniyeti bıraksa. Bir zaman ne demiştik enaniyeti bırakma meselesinde?
kusur bende demiştik.
Bir sene.
Kusur bende demiştik.
Yani bir sene şurada trafik kazası olsa kusur bende diyecek.
Kusur bende.
Yani oradaki trafik kazası olsa, kendiyle hiç alakası olmayan işte bile ben orada olsam, o o gelen şoförü ikaz etseydim o trafik kazası olmazdı. Bu derece ne kadar kusur var kendisini alacak bir sene. Haklılığı terk edecek. Var mı, var mı böyle baba yiğit? Sen herhalde gözün kesiyor. He? <laughs> Enaniyeti terk etse. Peki sonra.
Hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiden istese.
Heh. Hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiden istese. Yani yüzde yüz, yüzde bin bir hayrı yapacağına emin olsa bile Allah'ım sen müsaade etmesen bu iş olmaz. Tevfik-i ilahiyeden istese. Kendisini saf dışı bıraksa, yani enanisi, nefsini saf dışı bıraksa. Allah'ım bu yüzde yüz, yüzde bin belli ki olacak ama vallahi sen müsaade etmesen olmaz. Sen bu işte bana yardım et. Şimdi insan mesela <clears throat> Beytullah'ı tavaf ederken hiç şer var mı o işte şer? Orada hiç kötü bir şey var mı?
Allah'ım bunu bana kolay et ve benden kabul et. Tevfik-i ilahiden istiyor. Halbuki tavaf yapıyorsun işte. Ama yine tevfik ilahi. Allah'ım bunu bana kolay et ve benden kabul et. Demek ki enaniyeti bıraktı. Sonra hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiyeden istese. Sonra
Şer ve tahripten ve nefse itimattan vazgeçse.
ha, şer ve tahripten ve nefse itimattan vazgeçse. Şer ve tahrip illa eliyle, ayağıyla yaptığı şeyler değil. İnsanın niyetiyle, kalbiyle, kafasıyla yaptığı şer ve tahrip çok yüksektir öbürünün yanında. Her zaman söylüyorum, ehl hakikat ha kalbinden küfretmiş, ha diliyle söylemiş. Ha kalbinden, kafasından bir şeye mani olmuş, tahrip etmiş, ha gitmiş eliyle o işi men etmiş. Hiç farkı yoktur. Yani kemalat yükseldikçe, kademe yükseldikçe terazi hassaslaşıyor. Avam-ı nas'ın eliyle yaptığı zaman mesul olduğu şeyi sen kalbinle, kafanla yaparsan, düşünürsen, menfi düşünürsen, yıkıcı düşünürsen, tahripkar düşünürsen, aynen o avamın eliyle yaptığının cezasını görürsün. Makam yüksek, kazancı yüksek, mesuliyeti de büyük. Şer ve tahripten ve nefse itimattan vazgeçse. Demek ki büyükler öyle demişler. İçeriye girdin ki yoğurt dökülmüş, kedi de ağzını yalayarak kaçıyor. O kediye suizan edemezsin, diyemezsin ki bu bak kedi sen yoğurdu döktün diyemezsin diyor. Üstadın meşhur hikayesi bizim Molla Hamid anlattı. Dinlediğim şey. <clears throat> Bir teneke kavurmaları varmış. Veyahut da biraz tek kavurmaları varmış. Erek Dağı'nda. Bir yere gidip geliyorlar ki kurt kavurmayı yemiş. Kavurma gitmiş. Tabi bağırıyorlar, çağırıyorlar, değnekler, meynekler. Ah o kurdu bulsak falan. Üstad diyor ki Molla Hamid hele gel bakalım senden konuşak diyor. Diyor sen kurt ol. Açsın. Bu dağda geziyorsun. Geldin baktın ki burada bir teneke kavurma var. <laughs> Ne yaparsın diyor. Diyor vallahi yerim. E kurt da yemiş diyor. Niye gıybet ediyorsun hayvanı diyor. Sen tenekenin ağzını sağlam tutsaydın. <laughs> Yani onu sağlama bağlayaydın. Hayvana niye gıybet, gıyb, niye gıybet ediyorsun kurdu diyor.
Şer ve tahrip kafadan ve kalpten Allah çıkara.
Amin.
Yani şer ve tahribi gıybet etmeyi, menfi düşünmeyi, aleyhtar olmayı, yıkıcı olmayı, bunları Allah kalbimizden ve kafamızdan çıkarır.
Amin.
Yani şer ve tahrip yalnız elle, ayakla yapılan şey değildir yani. Şeyde <clears throat> Elazığ dergahında, toprak dergahta çoklar şahittir. Burada artık o cesareti göremediğim, kendim de göremediğim için bir şey diyemiyorum buralarda. <clears throat> O zaman insan daha cesur oluyor bilmediği zaman. Şimdi her türlü şey hazır, bir türlü zikirde feyiz alamıyoruz. Kaç defa durdurdum. Allah rızası için kalben şu işe itirazı olan burayı terk etsin. Artık gidene gelene bakmıyoruz tabii. Çok giden gelen var çünkü kalabalıktı o zaman. Ondan sonra bir feyiz kaplıyordu cemaati. Kalben engel oyuyor, takoz koyuyor. Şurada şu <clears throat> sohbete veya şu zikre bir adam muhalefetle kalben anons yaptı mı oradaki feyiz ve bereket kaçıyor. Tahrip ediyor yani. Tahrip ediyor. E güzel de seni buraya zorla getiren yok yani. Niye gelip tahrip ediyorsun burayı? Dinlemeyeceksin, git. Yeri gelmişken elhamdülillah bizim cemaatimizde yok. <clears throat> Adam geliyor şuraya sohbete, alıyor tesbih eline, bıt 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 sohbette o, o habire tesbih çekiyor. Ne kadar büyük edepsizlik yani. Zikrin en büyüğü sohbettir. Sohbetten daha büyük zikir yoktur. Sahabe-i kiram efendilerimizin ümmetin diğer fertlerinden üstünlük hakkı sohbet hakkıdır. Sohbet hakkıdır. Efendimizin sohbetine mazhariyetten o yüksek mertebeyi aldılar. Kabul ederek, inanarak beş dakika sohbet-i saadette bulundu mu ümmetten hiç kimse onun mertebesine yetişemiyor artık. Ne hakkı? Sohbet hakkı bu. Bu cahil bilmiyor. Sohbette gelmiş, önde oturmuş, habire tesbih çekiyor. Tabii onun manası belli. O güzel güya küçük kafasından şeyhine olan rabıtasını kaybetmemek için yapıyor. E gelme buraya kardeşim ya. Yani Allah sana şeyhinden mübarek eder, senden mübarek eder. Yani buraya getirmen kimse sen mecbur değil.
Sen de mecbur değilsin. Sohbetin bir adabı vardır. Bazen mesela e, oluyor. Kardeşler bilemiyorlar, şey yapıyorlar. Küçük çocuğu getiriyor, onu oturtuyor. Çocuk da orada ya kaşıkla oynuyor, ya halıyla oynuyor, ya bilmem neyle oynuyor. Huzuru bozuyor. Feyzi alıp götürüyor yani. Yani durdan anlamayacak, sustan anlamayacak yaştaki çocuğu sohbete getirmemek lazım. Öyle olur mu? Sohbetten istifade edecek yaştaysa on on iki yaşında sus deyince susacak, dur deyince duracaksa altı yedi yaşında olabilir. Ama iki yaşında, üç yaşında çocuk. Onun gürültüden başka bir marifeti yok yani. Evet, yani demek ki şerre tahripten ve nefse itimattan vazgeçti. Baştan yeni tekrar yenileyelim. Enaniyeti bıraksa.
Eğer enaniyeti bıraksa, hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiden istese, şer ve tahripten ve nefse itimattan vazgeçse, istiğfar ederek tam abd olursa.
Hı. Evet. Vaz, vazgeçse, istiğfar ederek tam abd olsa, Allah bize hakiki istiğfarı nasip eder.
Amin.
Allah-u Alem İmam Ali Efendimiz kerramallahu veçhe radıyallahu anh. Mescitte birisinin tesbihle istiğfar çektiğini. Diyor ki istiğfar öyle olmaz. İstiğfar öyle bir pişman olacaksın ki o günaha, sütün memeye tekrar giremeyeceği katiyetinde o günaha pişman olacaksın. Yaptığın günaha pişman olacaksın. O zaman istiğfar olur. Demek ki <clears throat> Risale-i Nur'da kemalatı müntiç, netice verici eğitim yok. Sen dikkat etmiyorsun ki Risale-i Nur sana ne yapsın. Bu yazdığı şeyler tasavvufun temel kaideleridir. Tasavvufun tamamı bu kaideler üzerine kurulmuştur. İstiğfar etse
O vakit
tam abd olur. Evet.
o vakit yübeddilullahu seyyiatihim hasenat.
Yübeddilullahu seyyiatihim hasenat. Ayet-i kerime mucibince senin yaptığın kötülükler sanki iyilikte geçmiş gibi Allah'ın yanında makbuliyet kazanır. Yübeddilullahu seyyiatihim hasenat. Sırrına mazhar olur. Sonra
Ondaki nihayetsiz kabiliyet-i şer, nihayetsiz kabiliyet hayra inkılap eder.
nihayetiz kabiliyeti hayre inkılap eder.
Şimdi bu günden sahabe devrini, sahabeyi e, bilemediğimiz için onların işlerini haşa yüz bin defa nefsani zannediyoruz. Onlarda şerre kabiliyet kalmamıştır. Sahabede şerre kabiliyet yoktur. Yaptığı yanlışı İslam'ın menfaati için yapmıştır. İçtihadı öyledir yani. İçtihadı öyledir. Onun için onların şerri hayra kalb olur. Bedilullahu seyyiatim hasene sırrına mazhar olur. Demek ki biz de bir, enaniyeti bıraksak. İki,
Hayrı ve vücudu
hayrı ve vücudu tevfik-i ilahiden istesek. Üç, şer ve tahripten, nefse itimattan vazgeçsek.
şer ve
Dört, istiğfar ederek tam abd olsak, tam abd olmak, tam kul olmak.
istiğfar ederek
Yani bunun gibi olmak. <laughs> Evet, tam abd olmak. Allah yardım etsin cümlemize. O zaman ne olur?
o vakit yübeddulullahi seyyiatihim hasenat.
Hasenat sırrına mazhar olur. Ondaki nihayetsiz kabiliyeti şer, kabiliyet hayra inkılap eder. Şer işleyemez. Yanlış iş yapmaz. Bilerek yapmaz yani. İnsandır. Yanlışlar sudur eder ama kasıt yoktur o işte. Büyüklerin özelliği bu. Yübeddilullahu seyyiatim hasenat. Sırrına mazhardır. Ondaki nihayetsiz kabiliyeti şer, çünkü insanda nihayetsiz kabiliyeti şer vardır. Nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap eder. Onun için Hulusi Bey diyordu, Allah rahmet etsin, ben ömrümde bilerek hiç yalan söylemedim. Ya baba yiğitlik böyle oluyor işte. Ömrümde bilerek hiç yalan söylemedim. Ve yine onun sözü, abdestsiz gezdiğimi hatırlamıyorum ömrümde diyor. Abdestsiz gezdiğimi hatırlamıyorum. Nihayetsiz kabiliyeti şer, nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap ediyor. Evet.